Biz sağlık istiyoruz, sağlık! Sağlık! Ekmek istemiyoruz, sağlık, sağlık! Ne oluyor? Zehirleniyoruz. Tepki bu zehir için. Ama bak bir 10 dakika dayanamadılar. Biz 1,5 sene zehirleniriz biz. 1,5 sene cam açamayız.
Kusura bakmayın kardeşim, o şantiye orada devam edecek. Eylül'e kadar devam edecek. Ne derseniz deyin. Tamam mı? Hadi işinize. Kaybol. Çık dışarıya. Çık dışarıya. Çık dışarıya. Hadi dışarıya. Herkes yemeğini yiyecek ve herkes yemeğini yiyecek. İftarımızı yapacağız. Buradan ayrılacağız. Şantiye, asfalt şantiyesiyle ilgili açıklamayı yaptım. Devlet, Ulaştırma Bakanlığı, Valiliğimiz ve Karayolları Bölge Müdürlüğümüz Çatalca yolu bitesiye kadar asfalt şantiyesini buradan kaldırmayacak. Bu da 2 ay sürecek. 2 ay, 2 ay boyunca devam edecek.
Camlarımızda, kapılarımıza yapışan zift tozu budur.
Bakın.
Aynen bu şekilde.
Bunlar da meyve, bunlar da yaprakları. Bakın Allah aşkına bakın.
Evet. İnan var ya, nefes alırken şuramda bir yanma oluyor.
Bize getirsinler maske, maske yavrum.
Yazık yani. Gerçekten biz belediye başkanımızdan
Maske getirsinler, maskeyle dolaşalım. Başka çare yok.
Ne yaptıysak olmadı. İşte başkan söyledi ya, kapatıldı, ruhsatı iptal edildi ama yine maalesef devam ediyor.